Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ülkemiz bir çıkmaz sokakta sanki yolumuzu kaybettik. Bunu kendi kendimize söyleyebilsek belki yolumuzu bulacağız. Alabora olacak bir gemi gibi rüzgar ne yönden gelirse o yöne dönüyoruz. Davul milletin boynunda, tokmak iktidarın elinde. İstediğin kadar zam yap, istediğin kadar vergi koy, karşılığında millete herhangi bir şey verme. Bütün bu uygulamaların sonucunda asimetrik bir uygulama siyaseti ve ülkeyi yönetirken işleri daha da karışık hale getirmekte ve uzlaşmaz noktaya taşımaktadır. İktidarın ekonomik kaynaklara sahip olma aracı gibi görmesi çatışma bir düzen kurulmasına sebep olmaktadır. Bu düşünce lider merkezli otokratik bir sistem yaratır. Halbuki güç yasalardan alınmalıdır. Yasa dışı güç, güç değildir. Kutuplaşan toplumların müşterek geçmişi yoktur. Müşterek geçmiş yoksa müşterek gelecek de yoktur. Kutuplaşma toplumları çürütür. Demokratik sistemde toplum ve devlet çatışmasını, kutuplaşmaları siyasi partiler ortadan kaldırır. İktidar ve muhalefet ilişkisinin dengeli bir yapıya kavuşması siyasi partilerin kurumlaşmasına bağlıdır. Sistem iyi hazırlanmış anayasalar kadar örgütlenmiş siyasi partiler eliyle yürür. Kısacası siyasi partiler milletin sorunlarını çözmek için vardır. Bunun yolu da iyi işleyen çağdaş bir partidir. Çağın devletini çağın partisi kurar ve yönetir. Bugün siyasi partiler milletin sorunlarını çözmek yerine kendileri bizatihi sorun haline gelmiştir. Nereye bakarsak bakalım ortalıkta gözüken ne çağdaş bir parti ne de bu çağdaş parti tarafından yönetilen bir çağdaş devlet vardır. Değerli arkadaşlar, burada bugün bir kez daha kamuoyuna bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi olarak sunulan ama aslında hukuk sistemimizi delik deşik eden bir torba kanunla karşı karşıyayız. Bu yönetim iktidarın alışkanlık haline getirdiği bir istismar aracıdır. Senelerce yasama tekniğini değil, demokrasimizin hukukunu, üstünlüğünü ve halk iradesini de doğrudan tehdit eder hale gelmiştir bu işlem. Torba kanunu uygulaması yasaların öngörülebilirliğini ortadan kaldırmakta, denetimi zorlaştırmakta ve halkın yasa yapım süreçlerine katılımını neredeyse imkansız hale getirmektedir. Anayasanın ikinci maddesinde tanımlanan hukuk devleti ilkesi yasaları açık, belirli, istikrarlı ve şeffaf olmasını gerektiğini emreder. Oysa bugün önümüzde duran bu paket çok sayıda yasayı tek bir metin içerisinde çoğu zaman ilgisiz hükümleriyle beraber bir araya getirerek milletvekillerinin denetimine Ve katkısını da işlevsizleştirmektedir. Torba dolusu yasa, paket paket kanun. Bu yasama organının görevi yasama yapmaktır. Ancak bu yöntemle Türkiye Büyük Millet Meclisi icranın sekreteryası haline getirildiği için yasama yapma görevi neredeyse ikinci meşrutiyetin parlamentosuyla eş noktaya gelmiştir. İkinci meşrutiyetin üç paşasının elinde bulundurduğu bütün yetkilerin tamamını, hatta daha fazlasını Sayın Cumhurbaşkanımız parlamentoyu fesih yetkisini de beraberinde bulundurmak kaydıyla kullanabilmektedir. Dolayısıyla komisyon çalışmaları da göstermektedir ki uzman görüşleri dikkate alınmaz, sivil toplumun sesi duyulmaz. Bu sadece yasama kalitesini düşürmekle kalmaz, halkın iradesine saygıyı da zedeler. Değerli milletvekilleri, bu düzenlemelerin ortak bir yönü var. Hukuku iktidarın kısa vadeli siyasi hedefleri doğrultusuna esnetmek, hukuku araçsallaştırmak ve onu bir toplumsal sözleşme olmaktan çıkarıp bir iktidar mühendisliği aracına dönüştürmektir. Anayasaya, yargı bağımsızlığına, temel hak ve özgürlüklere aykırı düzenlemeler torba kanunlara gizlenilerek geçiriliyor. Bu sadece teknik bir sorun değil, hukuk devletinin ruhuna da bir saldırıdır. Bütün bunların sonucu olarak ortaya çıkan bu tabloya biz sivil vesayet diyoruz. Evet, sivil vesayet askeri vesayeti geçmiş durumdadır. Yani demokratik yetkisini halktan almayan bir yürütme erkinin yasama üzerindeki etkisini her geçen gün daha da arttırdığı bir denetim düzeni. Parlamentonun işlevsizleştirildiği, milletvekilleri iradesinin bypass edildiği, yargının bağımsızlığının zedelendiği bir sistem halkın değil, iktidarın.
Sayın Altıntaş, lütfen tamamlayın.
Bu yeni vesayet düzeninin başlıca unsurları Cumhurbaşkanlığı sarayındaki danışmanlar, kurullar, ofisler, başkanlıklar ve Mehmet Uçum Bey gibi her şeyi bildiğini iddia eden görevlilerdir. H S Y K, RTÜK, B T K, Devlet Denetleme gibi kurumları gibi kurumlar bu yasasızlığın ve bu kanunsuzluğun tetikçisi haline gelmiştir. yirmi sekizinci yasama döneminde çıkarılan rezerv alan siber güvenlik yasası ve kamu denetçiliği düzenlemeleri ile halkı denetlemek için kullanılan araçlara dönmüştür. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, demokrasi, katılım, denetim, hesap verilebilirlik, şeffaflık ve hukukun üstünlüğü demektir. Bu torba kanun pratiğinde bu ülkelerin hiç ilkelerin hiçbirisini göremiyoruz. Bizler milletin iradesini temsil eden ve bu yüce çatı altında yargı bağımsızlığını savunmaktan, hukukun üstünlüğünü ve anayasal dengeyi korumaktan asla vazgeçmeyeceğiz.